Bütçesi eriyor, ekonomisi daralıyor. Acısını söyleyeyim mi? Bu ucuz şehir olmak, hizmetlere ucuz erişmek sizin için değil. Yurt dışından gelen turistler için. Bir başka ülkenin bir yüz lirasıyla, adına euro deyin, sterlin deyin, dolar deyin, yüz lirasıyla hayatında görmediği kadar ucuz hizmet ve malı gelip bu ülkeden satın alıp gidebilecek durumda. Ama acı olan ne? Sizin için çok pahalı. Hepimiz için çok pahalı. Ne kadar ters bir durum değil mi? Aynı şekilde şehrimizin de bütçesine büyük bir risk ve büyük bir yük veriyor, vuruyor bu son süreçte yaşadığımız ekonomik süreç. Ve bunu insanlar bir akılmış gibi, bir ekonomi modeliymiş gibi ve hatta yeni bir ekonomi modeliymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Birilerini ikna etmeye çalışıyorlar. O ikna etmeye çalıştıkları bu kıtada mı yaşıyor, bu ülkede mi yaşıyor onu bilmiyor. Çünkü bu insanlar buna ikna olmaz. Hayatın gerçekleri var. Ama ikna olanları da görüyorum sağda solda konuşanlar. Hangi niyetle, hangi çıkarla bu konuşmaları yapıyorlar onu bilemem. Bu zor koşulları atlatabilmemiz için tek şeye ihtiyacımız var. Akla. Ama o akıl ne biliyor musunuz? Bir kişilik akıl değil. Her işin erbabı vardır. Yani ekonominin yönetimine dair hayatını bu işe adamış bu güzel ülkede binlerce işin uzmanı var. Binlerce ekonomist var. Binlerce bankacılık uzmanı var. Binlerce başka başka hususlarda katkısını verecek insanlar varken bu işin yanından geçmemiş birisi, örneğin ben, ahkam kesebilir miyim onlara? Gülerler adama. Gülerler. Yazık. Onun için bu zor günlerde, bu zor koşullarda eğer gerçekten iddialarını savunanlar var ise aynen dün akşam ifade ettiğim gibi oluşan aradaki farkı Büyükşehir Belediyesi'ne ödesinler. on beş milyar mı, on altı milyar mı, on yedi milyar mı, artık nereye gidecek onu da bilemiyoruz, hesaplayamıyoruz. Yani bir revizyon bütçe yapma zorunluluğumuz var acilen. Kısa bir özetini genel sekreterimiz ve danışmanım siyasi parti grup başkan vekillerine mecliste sunum yaptılar. Dediler ki durum bu ve ara bir sunumdu o. on gün önce. Şimdi bizim yeni bir revizyon bütçe yapmamız lazım. Mal tedariki yapamıyoruz. İhale yapamıyoruz.
Madem yeni ekonomi modeliniz var, bu modelde zarar gören kurumlara bütçe farkı oluşan, kapatılamayacak derecede bütçe farkı oluşan bu hattı giderin. O parayı bize emanet edin. Biz bu şehrin o sizin yeni ekonomik modeliniz yüzünden oluşan açığı yönetelim. İfade ettiğim gibi tekrar bu parayı size, bu modeliniz tutarsa, veriler, değerler dediğiniz gibi bir yere oturursa şehir bütçemizden tekrar size iade edelim. Yanılgı nereden başlar? Her işi, her fikri bir kişiye yüklediği zaman başlar. Ondan sonra o yanılgının önünü hiç kimse alamaz. Ama bir reklam arası vermiş olabilir bu toplum. Ama bu tersine dönecek. Bu milletin aklı, bu milletin duyguları, bu milletin vicdanı, bu milletin adalet duygusu bu zor zamanları aşacak.